Bu yıl 6-12 Kasım tarihleri arasında gerçekleştirilecek olan 6. Uluslararası Malatya Film Festivali için İstanbul'da yapılan toplantıya katılan Yeni Malatyaspor Kulüp Başkanı Adil Gevrek, basın mensuplarına özel açıklamalarda bulundu. PTT 1. Lig'in 8. haftasında Giresunspor'u 2-1 yenen Yeni Malatyaspor'da maçını değerlendiren Adil Gevrek, takımın bu galibiyete ihtiyacı olduğunu söyledi.
Şimdi biliyorsunuz maalesef son zamanda sıkıntılar yaşıyorduk. Bu bizim için önemli bir galibiyet oldu ve biz galibiyet için çıktık. Tabii yeni bir hoca. Biz burada 3 puan kazandık. Onu söyleyeyim, sadece 3 puan değil. Burada bir güven, bir hem camiamızın hem Malatyaspor'umuzun buna ihtiyacı vardı. Bizim için bir başlangıç oldu. Ben inanıyorum ki inşallah bundan sonra da aynı özveriyle bir çıkışımızı sürdürürsek inşallah Malatya'mızı hak ettiği yere getiririz. Ama dediğim gibi çok çok önemli bir galibiyetti bizim için.
Aldıkları galibiyetin takıma moral sağladığını belirten Gevrek, 255 gün sonra takımı izlemenin de güzel bir duygu olduğunu ifade etti.
Evet, 255 gün sonra ilk defa tribündeydim ve sahada indik. Tabii zordu, 255 gün takımda uzak durmak gerçekten zordu. Ama hem şimdi burada futbolcularla iç içe olmak, soyunma odasına olmak, onlarla beraber olmak da o da önemli bir şeydi. Benim adıma gerçekten hem ilk maçımdan da sahaya inip de galip de gelmek de o tarafın da sevindirici bir şey.
Size iyi bir galibiyet armağan ettiler hocam.
Evet, ben burada hem teknik heyete, yeni hocamıza, hem futbolcularımıza, hem oraya gelen taraftarımıza, hem İstanbul'da hem Malatya dua eden bütün Malatyalı, bütün hemşehrilerimize teşekkür ederim.